Alanya Belediyesi Çevre Koruma Deniz Ekibi gerek Wasteddin aracı gerekse sürat motoruyla sürekli denizde seyir halinde bulunuyor. iki bin yirmi yılı yaz sezonunda Haziran ayından bu yana yüz altmış altı adet çözüm masası şikayetini hızlı şekilde değerlendiren Wasteddin aynı zamanda gün boyu doğudan batıya temizleme işlemine devam etmekte. Deniz temizleme ekibi Mayıs ayında yetmiş dokuz kilogram, Haziran ayında yüz seksen altı kilogram, Temmuz ayında iki yüz seksen dört kilogram, Ağustos ayında dört yüz iki kilogram deniz çöpü topladı. Alanya Belediyesi bünyesinde Yeşilkent Mavi Deniz olgusuyla yeni proje ve çalışmalar yapılacağını belirten Çevre Koruma ve Kontrol Müdürü Sevda Çapa, deniz çöplerinin deniz çevresini, kıyıları, ekonomiyi ve insanları olumsuz etkilediğini belirterek deniz çöplerinin toplanmasının çok önemli olduğunu belirtti. Çapa, deniz çöpleri uzun yıllar bozulmadan doğada varlığını sürdürmekteler. Cam şişe bir milyon yıl, misina altı yüz yıl, plastik şişe dört yüz elli yıl, alüminyum iki yüz yıl, plastik torba yirmi yıl, sigara izmariti beş yıl. Bu atıklar deniz yaşamı için görüntü kirliliği yaratmakla kalmaz, aynı zamanda denizdeki canlı yaşamını tehlikeye sokar. bir litre atık yağın bir milyon litre suyu kirlettiğini dikkate alıp bu hassasiyetle denizlerimizin temiz tutulması için özen göstermemiz gerekmektedir dedi.
E, Alanya Belediyesi olarak elimizden gelen bütün desteğe varız. Çevrenin korunması ile ilgili yaptığımız diğer faaliyetler, diğer çalışmaları yanında.